Herkese merhaba, yeni bir Her Daim Hareket programıyla karşınızdayız. Bugün hem güne güzel başlayacak hem de kamburluğumuzu, biliyorsunuz postür hepimiz için çok önemli. Postürümüzü düzenleyecek egzersizler yapacağız birlikte. Önce uyandık, yatağımızdayız, kalktık, oturduk yatağımıza ya da ayakta da yapabilirsiniz tabii ki bu egzersizleri. Önce başımızdan vücudumuza doğru rahatlayacağımız egzersizler yapacağız. Önce dilerseniz omuzlarımızı geriye doğru iterek hareketimize başlıyoruz. Bu hareket zaten omurgamızı rahatlatmaya yarayacak, kendimizi açmamıza yarayacak, hem de boynumuzu rahatlatmaya yarayacak. Birkaç tekrar bu şekilde kendimizi geriye doğru ittik, kürek kemiklerimizi rahatlattık. Sonrasında başımızdan başlıyoruz. Önce sola doğru yatırdık. Birkaç saniye orada kaldık. Sonra sağa doğru yatırdık. Öne doğru ittik. Çenemizden geriye doğru. Sonrasında kolumuzu aldık. Çektik kendimize doğru. Birkaç saniye o pozisyonda kaldık. Diğer tarafa da aynı şekilde. Dirseğimizden tutup geriye doğru ittik kolumuzu. Özellikle bu hareketi yaparken yan vücudumuzun esnediğini de hissediyor olacağız. Diğer tarafa doğru aynı şekilde. Kollarımızı da rahatlattıktan sonra hemen bacaklarımızı uzatıyoruz. Yine üst gövdemiz dik olacak şekilde, bu şekilde oturmuyoruz kesinlikle. Kalçamızın üzerindeyiz. Hafifçe kendimizi ileriye doğru itiyoruz. Küçük küçük itmenizi istiyorum. Bir anda bacaklarınıza kapanmanızı istemiyorum aslında. Bu da neden? Zaten sabah uyandığımızda kendimizi daha enerjik hissedeceğimiz ya da vücudumuzu daha rahatlatacağımız bir egzersiz olduğu için bir anda kapanmak yerine küçük küçük ittiğinizde kendinizi giderek daha ileriye doğru kapanabildiğinizi, itebildiğinizi görüyor olacaksınız. Dizlerinizi kırmadan, hiç kırılmadan dümdüz bir şekilde, hatta parmak uçlarınızı kendinize doğru çekip ileriye doğru iterek de hareketinizi destekleyebilirsiniz. Ama üst gövdemi ittiğimde ayaklarım tavanı gösterecek şekilde olacak. Kendimi itiyorum.
Bunu yaparken belimi rahatsız etmeden yapmam lazım. Son e, seviyeye geldiğinizde de yine kapanabilirsiniz. Bileklerinizden tutup kendinizi çekebilirsiniz. Ama dediğim gibi ilk başta yapmaya çalıştığınızda hem belinize zorlayacaksınız hem kapanamadığınız için ya da kendinizi ileriye doğru itemediğiniz için moraliniz bozulacak. Güne amacımız güzel başlamaksa bunu yapmadan, kendimizi zorlamadan aslında sadece sınırlarımızı küçük küçük ilerleterek hareketleri tamamlamamız yeterli olacak. Şimdi dilerseniz hem postürümüzü düzeltecek hem rahatlamamızı sağlayacak egzersizlere geçebiliriz. Şimdi ilk egzersizim için dizlerimin üzerine oturdum. Eğer bu pozisyon rahatsız gelecekse size dizlerinizin üzerine kalkarak da yapabilirsiniz ya da ayakta da yapabilirsiniz egzersizi. Hiçbir problem yok. Hareketimiz için dilerseniz evinizde bilada olur ya da benimki gibi topumu bırakıyorum. Lastiğiniz olur. Ancak bu biraz daha geniş bir lastik olması gerekiyor. Hangisi varsa bu lastiği ya da bilada sapını sabit tutacak şekilde dirseklerimi kırmadan düz bir şekilde ileriye doğru itiyorum. Hareketi yaparken hiç bu lastik gevşemeyecek. Hep gergin pozisyonda kalacak şekilde geriye doğru itiyorum. İlkinde yine sizlerde de olduğu gibi bende de hareketi yaparken küçük gerilmeler olabiliyor. Hiç problem yok. Hareketi yaparken kendinizi zorlamadan küçük küçük adımlarla ilerleterek yapacağınız bir egzersiz olacak. Hemen rahatsızlığımı söylüyorum. Kollarımı ittim, hiçbir problem yok. Dirseklerimi kırmadan kollarımı geriye doğru itmeye çalıştığımda göğüs kaslarımın rahatsız olduğunu hissedebiliyorum. Şimdi bunun iki nedeni var. Bir, gece yatarken ya da herhangi gün içerisinde herhangi bir zaman zarfında sürekli kapalı olduğumuz için göğüs kaslarımız kendini yok ediyor. Hiç kullanmadığımız kaslarımız yok oluyor. Tabii ki yok olmuyor. Kaslarımız her daim var orada ancak geliştirememiş oluyoruz. Şimdi bunun iki versiyonu var. Birincisi e, lastiğimi ya da viladamı daha geniş tutabilirim. Yani Daha dar tuttuğumda geriye doğru itmem daha zorken daha geniş tuttuğumda biraz daha kolay bir şekilde geriye doğru itebilirim. Yine bunda da aşama aşama gidebilirsiniz. Önce en uçtan tutarak hareketi yaparsınız. Yine gerginliği hiç bozmadan, hiç gevşetmeden lastiğinizi gergin bir şekilde tutarak kollarınızı iki yana açabilirsiniz. Buradan yaptığınızda daha kolay bir şekilde yapacaksınız. Aynı zamanda yine göğüs kaslarınızı hissedeceksiniz, kol kaslarınızı hissedeceksiniz. Yine birkaç tekrardan sonra böyle birkaç e, parmak küçülterek, yani başta bu lastik e, gözükmüyordu, hiç avcumun içinde kalıyordu. Sonra küçük küçük daraltarak ben o gerginliği daha az hale getirebilirim. Yine geriye doğru iterken de dirseklerimi hiç kırmadan yapmam gerekiyor ki bunu daha zorlayıcı olması adına hem kollarımı çalıştırıyorum dediğim gibi, hem de göğüs kaslarımı çalıştırıyorum, hem de omuzlarımı, sırtımı çalıştırdığım için postürümü faydalı bir şekilde harekete yedirmeye çalışıyorum. Hareketi yaparken dizlerinizin üzerinde oturmanız ya da dizlerinizin üzerinde ayakta bir pozisyonda kalmanızın faydaları şunlar. Birincisi, eğer ki ayaklarınızı altınıza aldınız, e, ayak bilekleriniz gerginliğini artırıyor, aslında esnekliğini de artırıyor. Dizlerinizin üzerine kalktınız, yine aynı şekilde ister istemez dik pozisyona geçmiş oluyorsunuz. Bu iki pozisyonda yapmanız önemli. Hangisini tercih edersiniz? Rahatsız hissediyorsanız eğer ben e, ayaklarımı altıma alıp oturamıyorum ya da bir süre sonra uyuşuyor derseniz yine dediğim gibi dizlerinizin üzerinde de yapabilirsiniz hareketi. Şimdi ikinci pozisyona geçiyorum. İkinci pozisyonum için hemen lastiğimi bıraktım. Küçük topumu aldım. Bu kez bacaklarımı bağdaş kurup oturuyorum. Yine bu harekette de sırtımı çalıştıracağım ve hareketi yaparken ister istemez kamburum çıkmadan durmam gerektiği için bu e, harekette pozisyonumu değiştirebilirim. Şimdi yandan göstereyim önce sizlere. Dik pozisyonda kaldım. Kolumu geriye doğru ittim. Diğer kolumu alttan itip topu tutuyorum. Yine bu hareketi yaparken daha büyük e, materyal kullanabilirsiniz. Yastık kullanabilirsiniz. Evinizde havlu kullanabilirsiniz mesela. Evde hangi materyal varsa illa top olmak zorunda değil. Hareketi sadece yaparken bir kolumu yukarıdan, diğer kolumu aşağıdan getirdiğimde o materyale ulaşabiliyor olmam lazım. Yine arkadan gösteriyorum.
Dik pozisyonda kaldım. Bir kolum aşağıdan, diğer kolum yukarıdan çıktı. Topu hiç bırakmayacak şekilde kendimi geriye doğru çevirebiliyorum. Hareketi yaparken bir tarafınız diğer tarafınıza göre daha gergin olabilir. Örneğin ben sol kolum yukarıdan, sağ kolum aşağıdan rahatlıkla yapabilirken tam tersi şekilde sağ kolum yukarıdan, sol kolum aşağıdan daha zor pozisyonla yaptığım için aslında bu benim sol tarafımın daha esnek geriye doğru, sağ tarafımın daha az esnek olduğunu gösteriyor. Aynı şekilde sol tarafım aşağıdan tutmaya daha az meyilliyken sağ tarafım daha aşağıya uygun bir pozisyonda oluyor. Bu kötü bir şey mi? Kötü bir şey değil, ancak geliştirilebilir bir şey. Her iki tarafınızın da aynı oranda eşit mesafede dengeli bir şekilde hareketi yapabilmesi sizin aslında ne kadar çok tekrar ettiğinizle alakalı bir durum. O nedenle hareketi yaparken eğer baktınız bir tarafınız daha rahat, diğer tarafınız daha gergin, daha gergin olan kısma daha fazla yüklenirseniz bu aslında biraz daha hem vücudunuzu kullanırken sadece kollarımızla değil bunu yapmamızda, bacaklarımız da aynı şekilde, hatta kalçamızı bile kimi zaman ayakta durduğunuzda sizler de fark ediyorsunuzdur. Sabit kaldığınız noktada sağ kalçanıza yüklenmeniz ya da sol kalçanıza yüklenmeniz daha fazla olabiliyor. Dediğim gibi bu hareketler geliştirilebilir. Kendi farkındalığınızı artırarak hareketleri yapabilirsiniz. Yine bu egzersizde günlük hayatınızda otururken kanepede, sandalyede ya da herhangi bir e, oturma pozisyonunda yapabileceğiniz bir egzersiz. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi son egzersizim için elimde tutacağım iki dumbbell olur, bardak olur, şişe olur, ne varsa elinizde yine her şey kabulümüz. İlla ağırlık olmasına da gerek yok aslında. Sizin o hareketi yaparken ki kullandığınız materyaller hareketi yapıp yapamadığınızı gösterecek şeyler. Bu şekilde ince uzun bir şey olması, dediğim gibi ağırlık olmasına gerek yok. Yapacağınız harekette yardımcı olacak. Şimdi yapacağım egzersizde ben yüzüstü uzanacağım. Mikrofondan kaynaklı biraz daha ayakta anlatacağım size, ancak tarif ettiğimde anlayabileceksiniz. Yüzüstü uzanacağım.
Ee, başımı matıma yerleştireceğim. Sonrasında her iki kolumu yana doğru açtıktan sonra elimdeki dumbbellları hafifçe geriye doğru iterek, bu da hemen fark ettiniz zaten, hem dirseklerimi hem kollarımı geriye doğru itmem göğüs kafesimi daha fazla açmamı sağlıyor. Hem de kürek kemiklerimi daha fazla birbirine yaklaştırıp kollarımı hareket etme alanı sağlayabiliyor. Bu da başlangıç pozisyonunda yerde olan dumbbellları yukarıya doğru havaya kaldırdığınızda daha da zorlaşacak bir pozisyon olacak. Şimdi hemen pozisyonuma geçiyorum. Havlumu başımın altına alacağım. Başımı, alnımı matıma yerleştiriyorum. Her iki elime dumbbellımı aldım. Bu pozisyonda ister istemez zaten omuzlarınız öne düşük olacak. Sonrasında kollarımı kaldırdım. Hafifçe geriye doğru ittim ve kendime çektim. Hiç yere değdirmeden dumbbelllarımı geriye doğru ittim. Dirseklerim ve kollarım aynı hizada kalacak. Elinizdeki materyal ağırlık olsun olmasın ister istemez ağırlaşmaya başlıyor. Bunun da nedeni aslında kürek kemiklerinizin daha fazla kendini bırakma isteğinden kaynaklı. Bu hareketi yaparken dilerseniz tekrar sayılarını bir bir yapabilirsiniz. Bu da ne demek oluyor? Kollarımız yerde başta kaldırdık, açtık geriye doğru kapattık, koyduk dumbbell'ı. Açtık, geriye doğru ittik ve kapattık. Hareketleri dediğim gibi bir bir de yapabilirsiniz ya da kendinize güveniniz varsa ya da yapabilirim ben, bunun tekrarlarını daha fazlaya çıkarabilirim diyorsanız hiç dumbbell'ı yere koymadan havada kalacak şekilde elleriniz ve dirsekleriniz geriye doğru ittiniz, kapattınız, ittiniz, kapattınız. Hareketi bu şekilde de yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi bir süre sonra elinizdeki materyal ağırlık olmasa dahi ağırlaşmaya başlayacaktır. Nerede zorlandıysanız o zorlanma noktasında hareketi yanlış yapma olasılığınız çok yüksek. O nedenle kendinizi çeker misiniz? Telefonunuzu bir kenara koyarsınız, kendinizi görebilecek pozisyonda olur. Kendinizi çekersiniz, hareketi doğru yapmış mıyım diye bakarsınız. Hareketi yaparken belinizden de destek almanız çok mümkün. Belinize yüklenmeden, zarar vermeden hareketi yapabiliyor olmanız gerekiyor.
O nedenle hareketin tekrar sayısından ziyade hareketi doğru yapmanız bizim için daha elzem. Siz nasıl tercih ediyorsanız kendinize göre tekrar sayılarını, set sayılarını ayarlayabilirsiniz. Burada fark ettiyseniz bugün hiç tekrar sayısı ve set sayısı vermedim sizlere. O size kalmış. Neye ihtiyacınız varsa kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bugünlük de bölümümüzün sonuna geldik. Umarım memnun kalmışsınızdır. Umarım postürlerinizi düzeltmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.